Aç kolları aç. Güzel oyna. Güzel oyna. Güzel oyna, aç kolları. Buğlem sen kaldın Buğlem. Buğlem sen geç. Başkası gelsin. Sertu gel. Güzel aç kolları. Aç kolları aç. Kolları aç. Sertu yandın. Tamam. Tamam geç buraya. İnci yandı.
İnci ben yanmadım.
Tamam Medine geç. Güzel oyna. Bitmedi ki şarkı. Şaka, şaka. Güzel oyna. Güzel oyna. Kıvır kız, kıvırın. Yalan, şaka. Güzel oyna.
Şiar kaldı ayak. Cuma gelsin. Devam et, devam et Cuma oyna. Oy koçum benim ne güzel oynuyor be. Şaka. Hop. Cuma ne bakıyorsun Cuma? Oturacaksın. Hadi bak. Güzel oyna. Güzel oyna. Kıvır kız, kıvırın. Yalan, şaka. Güzel oyna. Şiar kaldı ayak. Cuma gelsin. Devam et, devam et Cuma oyna. Oy koçum benim ne güzel oynuyor be. Şaka. Hop. Cuma ne bakıyorsun Cuma? Oturacaksın. Hadi bak. Aç elleri, aç elleri, aç elleri, aç elleri. Oyna, oyna. Durun. Şaka devam et. Çeksene.
Çeksene bak.